Adıyaman'da yakınlarıyla birlikte piknik yapmaya giden polis memuru, kendisini iple ağaca asan genci ölmekten son anda kurtardı.
Gerekli incelemeleri yaptık. Herhangi bir
Edinilen bilgilere göre Adıyaman Karadağ Ormanlık Alanı içerisinde yakınlarıyla birlikte piknik yapmaya giden Asayiş Şube Müdürlüğü'nde polis memuru olan Ömer Üzüm, piknik yaptıkları yerin yakınlarında bir gencin kendisini ipe ağaca astığını fark etti.
Efendim, kendine zarar veren bir şahıs vardı efendim.
Gerek mi?
Kaybetmeden kendisini asan gencin yanına koşan polis memuru Ömer Üzüm, asılı olan genci kucaklayarak yakınlarından yardım istedi. Ömer Üzüm arkadaşları olan Zeynep Karadağ ile Fahri Deniz bıçağı alarak yere geldi. Arkadaşlarının elinden alan polis memuru Ömer Üzüm, ipi keserek canına kıymak isteyen MED isimli şahsı kurtardı. Üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan şahıs Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan şahıs son anda kurtarıldı ve sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi.